Hocam.
Ve aleykümselam hocam.
Hocam, günümüzde gençler tenha yerlerde eğlenmeyi seviyorlar. Bununla ilgili ne dersiniz hocam?
Hocam öncelikle arkadaşlar biraz dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bu konuda sizi bilgilendirelim istedik. Örnek veriyorum, siz toplanıp bir ormana gidiyorsunuz, mangal yakıyorsunuz, semaver yakıyorsunuz, özellikle gece. Yani gece zaten ormanda durmanız iyi değil. Musallat kapmanıza sebep olur. Ayrıca ateş yakıyorsunuz. Ateşe cinler sever ve gelir. Siz o semaverde su demlediğiniz, çay demlediğiniz zaman o çayın suyunu en son dağılırken yere döküyorsunuz mesela. O da iyi değil. Örnek veriyorum, siz o suyu dökersiniz. Döktüğünüz yerde cin vardır, ölür. Onun tayfasından sizlere sıkıntı yaratmaya çalışan cinler olur ve size musallat olur. Bu sebepten dolayı bu tarz aktivitelerinizi gündüz yapın ve çöp attığınız